En azından bu durum Guo Xinnian'ın daha fazla para kazanmasını sağlar.
Teşekkür ederim. Ahlaki standartların parayla ölçüldüğünü ilk kez duyuyorum. İnsanların %99'u teklifinizi kabul edip buna memnun da olurdu. Ama Guo Xinnian o %1'den biri.
Direnmeye devam mı edecek? Bu durumda kendini fazla büyütüyor demektir.
Guo Xinnian Don Kişot gibi. Hep tek başına savaştı. Ama ona hayranım. En azından bir ahlak anlayışı var.
Çok iyi anladım. Ofisime koşup bağırmaya başladığında birinin inatçı Nalan'ı sakinleştirip sakinleştirmeyeceğini merak etmiştim doğrusu. Şimdi cevabımı aldım. Ve buna memnun oldum.
Üzgünüm. Düşüncesizce davrandığım için özür dilerim.
Fikrimi tekrar belirteyim. Rofiz'de olduğum sürece istifa etmene izin vermeyeceğim.
Açık konuş. Borç almak için mi geldin?
Senden borç almak için niye buraya geleyim?
Bir anda ortadan kayboldun. Telefon numaranı değiştirmişsin. Alacaklılar mı takip ediyor?
Hala beni önemsiyorsun.
Lütfen konuya gel. İşe gideceğim.
Sana gerçeği söylesem bile bana inanmazsın. Bir uçak gemisi geliştiriyorum. İşte bana inanmıyorsun. Gerçekten bir uçak gemisi geliştiriyorum. Benimle birlikte bir sürü uzman da geliştiriyor. Hepimiz emniyeti suistimali önlemek için telefonlarımızı verdik. Ayda sadece 2 gün tatilimiz var. Her gün çalışıyoruz.
Bugün boş günümdeyim ve seni özledim. O yüzden de buraya geldim.
Söylesene, uçak geminiz suya girebildi mi bari?
Bana inanmayacağını biliyordum. Şu an ne kadar param var?
<laughs> Biliyordum. Lafı geveleyip durdun ve yine para istiyorsun. Doğrudan isteyemez misin şunu? Pislik uçak gemisi. İşte bana geri ödediğim para. Tek kuruşu bile eksik değil.
Şifreyi değiştirmedim bile.
Değiştirmedim. Bir sonraki sefer.
Ya yine başarısız olursam ve sana borcumu ödeyemezsem?
Güzel. O zaman kaybolacaksın. Seni bir daha görmeyeceğim.
Gerçekten bir uçak gemisi geliştiriyorum. Lee Benten'le birlikteyiz. Sihirli kristalde ne kadar hissem var? Onları hemen sat. Sihirli kristal lanetli. Buraya senden borç almaya gelmedim.
Yeter, sen ne dersen de. Onlara sadece hala burada olduğumu ve dağlara taşınmadığımı herkese ilan ettiğimi söyle. Ölümsüz yaşam tarzından da bir daha bahsetme. Beni utandırdığın yetmedi mi? Bitir şu işi yoksa seni öldürürüm. Niye geldin?
Tütsü yakmaya. Çakmak var mı?
Benimle dalga geçmeye gelmişsin. Ne iyi bir arkadaşsın.
Arkadaşlarımın çoğu şirketinin hisselerini aldı. Ama son zamanlarda hisse fiyatı düştü. Açıkla bunu bakalım.
Açıklayacak bir şey yok. Zaten işimin bittiğini söyledin.
Öyle bir şey demedim ben. Biz iyi arkadaşlarız. Hep senin lehine konuşurum.
Çok inandırıcı.
Doğru. Onlara Bay Voyun'a güvenmelerini söyledim. Sadece bir su çanağı. İçecek onu. Sonra da büyük projeler üstlenecek ve hisse fiyatı da bir ay boyunca yükselmeye devam edecek.
Laflarının sorumluluğunu al. Ben bir şey demedim.
Onlara Bay Voyun'un projeyi Sihirli Kristal'in kurucusu ve yazılım dehası Guo Xinnian'dan devralacağını söyledim. İletişim alanına girecek ve internet telefonunu geliştirecek. O zaman da bir başka rekabet oluşacaktır. Haksız mıyım? Ben senin yakın arkadaşınım hem.
Kesin ofisime kamera koydun.
İyi arkadaşsak eğer birbirimizi sırtımızdan bıçaklamamalıyız. Ayrıca iyi arkadaşlar birbirlerine hatırlatmalarda